Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine lif yapacağız arkadaşlar. Ee, yine yapacağım lif modeli hem bebek battaniyesi yapabilirsiniz hem lif yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Çok kolay, gösterişli, harika bir lif modeli. Ee, modelimizi yaparken ben iki renk iplik kullanacağım. Ee, üç milimlikte, pardon iki milimlikte tığ kullanıyorum. altı tane zincir çekiyoruz. İpimizi doladık. İlk zincire değil ikinci zincire batırarak ikinci zincirimize batırdım ve dört dolgulu bir fıstık yapacağız. üç, dört. Şimdi fıstığı kapattık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Tekrar tığımı doladım. Bakın yaptığım fıstığın tam tepesine batırıyorum ve tekrar dört dolgulu bir fıstık yapacağız. Tekrar fıstığı kapattık. beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım. Yine fıstığın tepesine dört dolgulu bir fıstık. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu şekilde toplamda on beş tane fıstık yapalım. İsterseniz on yedi tane de yapabilirsiniz. Eğer lifiniz biraz büyük olsun istiyorsanız. Ee, bu arada bebek battaniyesi yapmak isterseniz de bir metre uzunluğunda fıstık yapıp daha sonra devam edebilirsiniz. bir, iki, üç, dört defa doldum. Fıstığı kapattım ve bir, iki, üç, dört, bir tane de burada çekmiştim. beş tane zincirimiz oldu. Tekrar dört dolgulu bir fıstık yapacağız. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. dört dolgulu bir fıstık ve fıstığı kapattım. beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş. Örgümüzü çeviriyoruz. Bakın burada çektiğimiz beş fıstık, pardon beş zincir vardı. Hemen bu zincire bu çektiğimiz beş zinciri sabitliyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çektik. İpimizi doladık. Hemen buradaki zincirin içerisine yine dört dolgulu bir fıstık. üç, dört. Fıstığı kapattık. Fıstığı kapattık. Hemen hiç zincir çekmeden bakın buradaki ikinci fıstığın zincirli bölümüne sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen sabitlediğim noktaya yine üç, pardon dört dolumlu bir fıstık. Fıstığı kapattım. Hemen hiç zincir çekmeden sıradaki zincirimize bir sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir fıstık. Hiç zincir çekmeden sıradaki zincirimize sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir kapattım ve sıradaki zincirimize sabitledim. üç zincir ve pardon bir fıstık, fıstığı kapattım. Bakın sıranın sonuna geldik. Son yuvamıza sabitledik. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Son olarak bir tane daha fıstık yapalım. Fıstığı kapattık. İpimi doladım. Şimdi burada ilk başlangıç noktamıza bir tane kısa trabzan yapıyoruz. Şimdi sarıyla olan bölümünü bitirdik. Diğer renkli ipime geçeceğim. Ben bu renkleri kullandım ama siz dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane zincirle ipliğimizi sabitleyelim. Hemen sarı ipliğimizden geçiş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın sıranın sonundan dönüş yaparken beş tane zincir çekiyoruz. Şimdi örgümüzü çevirdik. Bakın bu zincirli olan bölüm üstte kalacak şekilde çevirdik. Hemen zincirimize bir sık iğne ile sabitledik beş zinciri. bir, iki, üç tane zincir çektik. Hemen sabitlediğimiz yere yine dört dolumlu bir fıstık yaptık. Fıstığı kapattık. Sıradaki zincirimize sabitledik. bir, iki, üç zincir, bir fıstık.
İki sırada bir ipliğimizin rengini değiştireceğiz. İplikleri kırmadan devam ediyoruz. üç, dört dolgulu bir fıstık. Sıradaki zincire sabitledik. Aralarda üçer zincir çekiyoruz. Dönüşlerde beşer zincir arkadaşlar. Kenarlarda yani. Evet, fıstığı kapattım ve sabitledim. üç zincir, bir fıstık. Sıranın sonuna geldik. Onu da sabitledim ve son olarak bir fıstık yapıyoruz. Buradaki beş zincirimize sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve örgümü çevirdim. Şimdi kahverengiyle bir sıra daha öreceğiz. Daha sonra sarı ipliğimize geçeceğiz. Bundan sonra bu yaptığımız iki sıranın tekrarını yapacağız arkadaşlar. beş zincirimizi çektik. Dönüşlerde beş zincir çekiyoruz. Sabitledik. üç zincir, bir fıstık, üç zincir, bir fıstık. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Arkası önü de aynı. İki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Şöyle büyük parçayı da göstereyim ben size. Evet, normal lifimiz de bu şekilde on sekiz fıstıklı yapmıştım ben. Ee, benim elim biraz sıkı olduğu için on sekiz fıstıklı yapmıştım. Siz on beş, on altı, on yedi fıstıklı da yapabilirsiniz. Modelimiz gerçekten çok cici arkadaşlar. Ee, bebek battaniyesi de yapabilirsiniz bu modelden. İsterseniz çantalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel. Yapılışı da çok basit. Tek sıradan oluşan bir model. Sadece ilk sırasını yaptıktan sonra bütün sıralarda aynı işlemi yapıyoruz. Ama devamlı ipliğimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Ben bu renkleri kullandım. Siz dilediğiniz renklerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Umarım modelimizi beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda güzel güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.